Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum. Ne diyor burada? Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum. Öncelikle la ilahe illa, yani Allah'tan başka ilah yoktur. O öyle bir Allah'tır ki kendisinden başka hiçbir ilah yoktur. Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum. O hay ve kayyumdur. Hay yani diridir. Haydır o ve kayyumdur. Unutmayın. La te'huzuhu sinetun ve la nevm. Ne diyor burada? Onu ne bir uyuklama tutar ve ne de bir uyku. Çünkü Allahu Teala Allahu Teala ne değildir? İnsan değildir. İnsan değil. O Allahu vahidun. Allah birdir. Allah tektir. Allah bir tek olduğu için onu ne bir uyuklama tutar ne de bir uyku. Lehu ma fis semavati ve ma fil ard. Şimdi buradaki hususa bakın. Onundur. Semavat yani gökler ve ma fil ard ve yer onundur. Gökler ve yer onundur. Ve ikisi arasında ne varsa her şey onundur. Anladınız? Neden her şey onun? Çünkü o neydi? Kayyumdu. Değil mi? İlk başta ne dedik? Huvel hayyul kayyum. O hay ve kayyumdu.
Şimdi şefaat yok, şefaat yok, şefaat yok diyenler var ya, şefaat geçmez Kur'an'da diye. Onlar işte namaz kılmayanlar arkadaşlar. Şimdi ne dedik? Menzellezi yeşfe indehu illa bizni. Allah'ın izni olmadan, yani onun izni olmadan hiç kimse şefaat edemez. Bunu nasıl anlayacağız? Bu ne demektir? Bu şu demektir. Şefaat yalnızca din dairesi içinde bulunan, Allah'ın lütfuna mazhar olmuş olan, Allah'ın görevlendirdiği ve Allah indinde, Allah katında hatırı sayılır olan önderlerin vereceği bir şeydir şefaat. Peygamberler, sıddıklar, şehitler, salihler, bunlar şefaat edebilecek. Miktarları farklı sadece. O halde şefaat Allah'ın izne bağlıdır. Allah'ın izni olmadan hiç kimse şefaat edemez. Tamam? يَعْلَمُ مَا بَيْنَ اَيْدِيهِمْ وَمَا خَلْفَهُمْ وَلَا يُحِيطُونَ بِشَيْءٍ مِنْ عِلْمِهِ إِلَّا بِمَا شَاءَ وَسِعَ كُرْسِيُّهُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ. Ne oldu? Ya'lemu ne demek? Ma beyne eydihim. Şimdi bu bilir, bilir. Ya'lemu bilir demek. Neyi bilir? Kim bilir? Ma beyne eydihim ve ma halfehum. Öndekini ve arkalarındakini bilir. Önlerinde olanı ve arkalarında olanı. Ma beyne eydihim, önlerinde olan, ve ma halfehum, arkalarında olan her şeyi bilir. O halde o bütün yaptıklarını ve yapacaklarını bilir manasını ihtiva eder burada Allahu Teala. Önlerindekine yapacakları, arkalarındakine yaptıkları. Yani ne yapıyor? Arkasındakine direkt Zaten geçip gitmiş diyorsun, ben de biliyorum diyorsun ama bir de yapacakların var. Onları da biliyor. Bu neye geliyor? Gayba. Gaybı yalnız ben bilirim diyor Allahu Teala. O halde gayb hakkındaki bilgiler, senin yapacakların bütün bilgiler gayiptir. Gayba aittir. O halde gaybı kim bilir? Allah. İnsan bilir mi? Bilemez. Allah bildirirse bilir mi? Evet. Bilir. Ama şu an Allah bildirmezse hiç kimsenin gaybı bilme yetkisi yok. Allah aynı şefaat izni verdiği gibi gaybı da bildirebilir kuluna. Buna dikkat edelim. Delilin var mı hoca buna derseniz Hızır kıssasını okuyun Kur'an'dan. Hızır ve Musa kıssasında Hızır Aleyhisselam'ın gaybtan haber verdiğini göreceksiniz. Allah Hızır gibi olanlara gaybı bildirir. Hızır gibi olanların özelliği ne? İlmi ledün. İlmi ledün. Tamam. Ve la yuhitune bi şey'in min ilmihi illa bima şa'a. Onlar onun ilminden yalnızca onun izin verdiği kadarını bilebilir. Onun dilediği kadarını bilebilir. O halde وَلَا يُحِيطُونَ بِشَيْءٍ مِّنْ عِلْمِهِ إِلَّا بِمَا شَاءَ. Şimdi Allah'ın dilediği kadar ilmi onlar ancak bilebilir. Allah ne kadar izin veriyorsa o kadarını bilebiliyor insanoğlu. Daha fazlasını bilmiyor. Daha fazlasını kavrayamıyorlar. Anlaşıldı mı? Daha fazlasını kavrayamıyorlar. Vesi'a kürsüyyühü's semavati vel ard.
Şimdi onun kürsüsü neredeymiş? Bütün gökleri ve yeri kapsar vaziyetteymiş. Kaplar vaziyetteymiş. O halde bakın ne diyor burada? Vesi'a kürsiyühü's semavati vel ard. Onun kürsüsünü, kürsüsü göğü ve yeri kaplar vaziyette. Kaplıyor. Şimdi bunu şöyle de ifade edebiliriz. O göklere, yere, bütün mevcudata hükmedendir. Hakimiyet kurandır. Yani onun kürsüsü yeri ve bütün gökleri kapsamıştır. Buradaki semavattan kasıt nedir? Göklerden kasıt. Bildiğimiz atmosfer mi? Hayır. Atmosferin katları mı? Hayır. Galaksiler. Koskoca evren. Yer dediği dünya. Gökler dediği dünya dışındaki bütün evren. Ve lâ ye'uduhu hıfzuhumâ ve huvel aliyyul azim. Ona zor gelmez. Yeri ve göğü, bütün bunların hepsini korumak, yani bunları korumak ona zor gelmez. Neden? Ve huvel aliyyul azim. Çünkü o çok üstün ve çok yücedir. Çok büyüktür, çok yücedir. Evet, her gün namazdan sonra okuduğunuz Ayetel Kürsi'nin meali böyle. Tamam. Daha önce manasına bakmamış olabilirsiniz ama ne kadar, ne kadar müthiş gördünüz değil mi?